Akşam sizi bize davet edeceğim. Hem çocuklar da gelecek.
Gidiyorum ben. Yapacak çok iş var. Yarın görüşürüz.
Cemre?
Anne.
Ne oluyor kızım? Niçin bütün bu hazırlıklar?
Akşam arkadaşlarım gelecek.
Arkadaşların.
Hı, Hazal'la Ege, Çağrı falan. Ya Ali'lerin gruplar da gelecek. Bir geçelim buyurun. Evet evet böyle geçebilirsiniz. D J de geldiğine göre parti başlasın.
Got me feeling like a boss.
This is the rhythm that we rock to.
Party live, we don't waste time. Hit 'em with the rhythm in the face, push 'em way back, take that charged up, and I'm ready to go. Got, got me feeling like charged up, and I'm ready to go. Got me feeling like a boss.
This is the rhythm that we rock to.
Party live, we don't waste time. Hit 'em with the rhythm in the face, push 'em way back, take that.
Don't see it, just do it.
Got me feeling like a boss.
This is the rhythm that we rock to.
It's about to go down.
This is the rhythm that we rock to.
It's about to go down.
This is the rhythm,
Oo.
Sıkıldın mı yoksa? Sessiz bir yere gidelim. Hı?
The rhythm that we rock to.
Burası daha sessiz bence.
Berk, ne işin var senin burada?
Gel.
Biraz takılacağız. Merak etme, kimse görmez.
Delirdin mi sen? Ben böyle bir şey istemiyorum. Bırak beni gideyim.
Nerede ne zaman istersen orada olur.
Çekil dedim ya.
Gel.
Çekil önümden.
İtiraz ettikçe daha çekici oluyorsun.